Senden sonra bir süre kendime gelemedim. Toparlamam öyle kolay olmadı. Aslına bakarsan alışmak epey zaman aldı. Öyle basit bir şey değil, inan bana. Hayatını, geleceğini, hayallerini yalnızca bir kişiye ayırıp daha sonra ondan ayrılmak hiç kolay değil. Ne kadar acı bir tecrübe olduğu hakkında en ufak tecrübem bile yok. Hiç yüzüstü kalmadın, aldatılmadın, bütün alışkanlıklarından vazgeçilmek zorunda bırakılmadın. Bu yüzden beni anlamanı beklemiyorum senden. Sen sevgiden ne anlarsın ki zaten? Senden sonra çok şey denedim seni unutmak için. Ben de kalan bütün eşyalarını attım. Fotoğraflarını sildim. Bana aldığın bütün hediyeleri geri gönderdim. Sevdiğin şarkıları dinlemedim bir daha. Beğendiğin her şeyden nefret etmeyi de denedim ama işe yaramadı. Daha sonra çok sigara içmeyi denedim. Mesela sigara efkarı dağıtır derler ya. Yemin ederim yalan. Her nefeste biraz daha özlemin doldu ciğerlerime. Ve gözlerimi yaşartan sigara dumanı değil, yokluğundu sadece. Efkar değil, yürek oldu dağlanan. Sonra içimden bir ses git dedi buralardan. Git, asla bir daha dönme. Onun yaşadığı şehirden uzaklaş. Anılarından kaç. Her şeyden uzaklaş. Ve git bu şehirden, gözden uzak olan gönülden de ırak olur zaten. Ne mi yaptım? Gittim. Gittim ama o da olmadı. Gözden uzaksın diye gönülden ayrı olmadın. Aslında gönlümüzde ayrıydı zaten. Ama zihnimden çıkarmayı başaramadım seni. İnsan giderken geride bırakamıyor ki kalbini. En sevdiğim renkti siyah. Ne kadar da yakışırdı sana. Sırf ben seviyorum diye ne zaman benim yanıma gelsen siyah giyerdin. Hatırlıyor musun? Simsiyah olurdu. Karanlığın içinde doğan bir umuttu gülümseyen yüzün. Ve ben yüzünü avucuma her alışımda umudu ellerime bıraktığı için Allah'a şükrederdim. Sonra gittin işte. Umudumu kaybettim. Sonra siyah sevmekten de vazgeçtim.
Seni bu kadar çok seviyorum diye sakın kendini bir şey zannetme. Çünkü benim seni sevdiğim kadar güzelsin. Sana herkesten farklı baktığım sürece özelsin. Şimdi acı çekiyorsam, özlüyorsam, üzülüyorsam hala yokluğuna alışamayacağım için çok sevdiğimdendir. Yani sen kalbimi kırıyorsun ya, benim kırgınlığım sana olan sevgim aslında. Emin ol, bu da zamanla son bulacak. Ama unutma, bir gün o kadar çok mutlu olacağım ki, o kırıklar en çok sana batacak. Senden sonra, aslında senden sonrası hiç olmadı. Ne yaşadığımı bildim, ne sevdiğimi, ne sevildiğimi. Öyle bir boşluğa ittin ki beni, değil bir çıkış yolu bulmayı, kendimi bile bulamıyorum hala. Kurtulmaya çalıştıkça daha çok battım. Yeni bir başlangıç diye diye gömülüp kaldım her seferinde. Sevdiğim en güzel kadının mezarını ellerimle kazıp yüreğime gömdüm. Arkasından sövdüm, arkasından sevdim. Arkasından özledim, arkasından ağladım. Farklı birileriyle de her şeye baştan başlamayı da denedim. Bunun sebebi de yine sensin. Ama bu da olmadı. Kime sığındıysam seni daha çok hatırladım. Kime sarıldıysam en çok senin kokun değdi burnuma. En çok senin saçlarını sevdim ben. En çok seni düşündüm. Öyle ya, en çok sen acıttın içimi. Dilerim ki en mutlu olduğun anda kırılsın umudun. Sana kıyamadığım kadar çok kırıldım, incindim. Benim gibi ol, eksik kal. Hep biraz yarım ve eksik. Ağla sevgilim, ağla. Sayamadığım o kadar çok ahım var ki sana. Tırnağın dahi kırılsa yine beni hatırla.